Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar Hileli Brawl Stars önce hileli Brawl Stars A P K cenneti indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra geliyorsunuz V yirmi beş yüz otuz en başta yine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yüklenmesi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ama arkadaşlar direkt direkt basmayacaksa biriniz olsun. Arkadaşlar ben bakın sınırsız bulmayan karakterler bunda ama ben arkadaşlar Mus diyorum tabii ki. Bu daha iyi arkadaşlar, böyle sade. İkisini de indireceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Mus arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de videomuz yükleniyor bu arada. Az önce video attım çünkü. Her gün arkadaşlar beş video hafta sonları. beş altı video. Evet arkadaşlar, Rebra altına geliyoruz arkadaşlar. İlk yine geliyoruz sonra da. Eğer olmayan karakterleri almak istiyorsanız arkadaşlar. Hani o mavi anka kuro var ya arkadaşlar. O bunda var işte arkadaşlar. Modifier nokta com'da. Modifier nokta com'da var arkadaşlar. Tamam. İkinci de iniyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.